Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi Mexc Global borsasında vadeli işlemleri inceleyeceğiz. Bunun hakkında çok sık soru gelmekte Telegram grubumuzda. Hala Mexc borsasında kaydınız yoksa videonun açıklama kısmındaki referans linkimiz ile kayıt olabilirsiniz. Çeşitli komisyon indirimleri kazanabilirsiniz dostlar. Bildiğiniz gibi piyasa düşerken de kazanmanız mümkün. Tabii ki bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Mexc borsasında kaydınızı oluşturduktan sonra diğer borsalardan M X C'ye para göndermeniz lazım dostlar. Bakın burada vadeli işlemler kısmı bulunmakta. İlk önce şu etkinliği, şu airdrop'u tanıtmak istiyorum. Vadeli M D A I. Buna tıkladım. Vadeli alım satım yapın ve haftalık yedi defaya kadar airdrop kazanma şansı yakalayın. Şu anda Super Fun Token adlı projenin vadeli işlem alım satım turu bulunmakta. on yedi saati kalmış. Siz de Super Fun Token'ı vadeli işlemde alım satım yaparak bilet kazanabilirsiniz. Hemen buradan çekilişe katıl diyorum. Hemen buradan kaydoluna basabilirsiniz. Lakin çeşitli kuralları bulunmakta. Girip detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz dostlar. Her gün yeni bir proje burada paylaşılmakta. Uygunluk kriterleri: en az on bin dolarlık vadeli işlem hacmine sahip olmanız gerekiyor bu airdrop'a katılabilmeniz için. Zaten bir gün sürmekte dostlar. Örnek veriyorum, dün de Bitcoin vadeli işlem alım satım turu bulunmaktaydı. Bundan önce de Ethereum vesaire benzerleri vardı. Sürekli değişmekte dostlar. Girip burayı detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Haftalık yedi defaya kadar airdrop kazanma şansını buradan yakalayabilirsiniz dostlar. Şimdi hemen kaldıraçlı işlemlerimize geçelim. Buradaki vadeli işlemler kısmından U S D T M bulunmakta dostlar. Ben genelde U S D T ile işlem yapmaktayım. Siz isterseniz coin ile de işlem yapabilirsiniz. Buna tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda Bitcoin on altı bin sekiz yüz otuz dolar civarında. Mexc borsası gerçekten kaliteli bir borsa. Gerek kullanım gerekse komisyon indirimleri vesaire açısından oldukça güzel bir borsa. Benim çok hoşuma gitmekte. Dediğim gibi videonun açıklama kısmındaki referans linkimiz ile kayıt olursanız çeşitli komisyon indirimleri kazanabiliyorsunuz. Son zamanlarda yeni bir özellik ekledi. Bir saniyelik grafikte bulunmakta dostlar.
TradingView'de vesaire bu özellik paralı bildiğiniz gibi. Şimdi yavaş yavaş her şeyi anlatmaya başlayalım. Bakın dostlar, şu anda benim vadeli hesabımda otuz bir dolar otuz sent bulunmakta. Şöyle baktığımızda Bitcoin şu anda düştüğünü görmekteyiz. Buradan büyük ihtimal bir yükselme gelecektir. Aksi halde sekiz yüzü kırdığı takdirde ise yedi yüz elliye doğru bir düşme yaşayabilir. İlk önce hemen sağ taraftaki butonlardan bahsedeyim. Long demek yükseleceği anlamına gelmekte. Yani siz Bitcoin yükseleceğini düşünüyorsanız long açabilirsiniz. Ve dediğim gibi sekiz yüzü de kırdı. Short ise düşeceği anlamına gelmekte. Yani düşeceğine inanıyorsanız short açabilirsiniz dostlar. Hemen buradan izole yirmi x yeşil olanı seçtim. Yani long ayar bu. Burada benim yirmi x'im seçili. Siz bunu isterseniz iki yüz x'e kadar seçebilirsiniz. Lakin dediğim gibi çok riskli dostlar. sıfır nokta bir yükselse bile düşse bile bir anda hesabınızdaki tüm para kaybolabilir. Yani vadeli bulunan tüm para kaybolabilir. Onun için genelde on x, yirmi x ideal bizim için. Ben yeniden yirmi x yapayım. Bakın burada çapraz bulunmakta. Çaprazı seçerseniz spotta bulunan paranız da buraya eklenmekte dostlar. Yani vadelideki paranız bitince spottan paranızı sürekli çekmekte. Spot ne zaman sıfırlanırsa açmış olduğunuz işlemde o zaman sıfırlanmakta dostlar. Açıkçası çapraz daha da riskli. Onun için izole bizim için ideal. Ben genelde yirmi x yapmaktayım. Siz dediğim gibi beş x, iki x, on x de yapabilirsiniz veya daha da arttırabilirsiniz. yirmi x izoleyi seçtim, onayladım. Aynı işlemi short için de yapıyorum. yirmiyi seçtim, onayladım. Bakın buradan birim olarak Bitcoin'i seçebilirsiniz veya U S D T olarak seçim yapabilirsiniz. U S D T kalsın. Buradan ne kadarlık yatırım yapmak istediğinizi seçebilirsiniz dostlar. Tamamını seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yükselme eğilimine geçti Bitcoin. Hemen sizlere canlı canlı işlem açmak istiyorum. Açıkçası short işlem açmak istiyorum ve görmüş olduğunuz gibi short'a ben de giriş yaptım. Burada kazandığımız, kaybettiğimiz miktarı yazmakta anlık olarak. Açtığımız işlemi hemen alt kısımda görmekteyiz dostlar. on altı bin sekiz yüz iki dolardan işlemimizi açtık. on yedi bin beş yüz yetmiş beş dolara yükseldiği anda bizim açtığımız short işlemi, yani düşme işlemi likit olacak. Elimizdeki yatırdığımız tüm para yok olacak dostlar. on yedi bin beş yüz yetmiş beş dolara geldiği anda. Neden? Çünkü biz short açtık dostlar. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda sıfır nokta otuz centlik bir zararımız bulunmaktaydı. Bu anlık olarak değişmekte. Dediğim gibi yatırdığınız parayı hızlı bir şekilde kaybedebilirsiniz, kazanabilirsiniz.
Hemen şunu göstermek istiyorum. Bir saatlik grafiği açtım. Açıkçası burada o kadar da grafik önemli değil dostlar. Neden diye soracak olursanız, misal diyorum dün F T X borsası iflas ettiğini açıkladığı an ben bunun haberini aldığım an buradan short açtım dostlar. Yani düşeceğine inandım. Hem de nasıl düştü görmüş olduğunuz gibi güzel kazançlar elde ettim. Yani buradayken short işlemi açtıysanız görmüş olduğunuz gibi yüzde beşin üzerinde bir düşme yaşadı. yüz x'i seçip yüz dolar basmış olsaydınız yüz dolarınız bir anda altı yüz dolara kadar çıkmış olacaktı dostlar. Ama tabii ki düşme yerine yükselme yaşasaydı da hızlı bir şekilde elinizdeki parayı kaybedebilirdiniz. Bu şekilde önemli haberleri takip ederek işlem açabilirsiniz. Ayrıca şunu belirtmeyi unuttum. Bakın burada limit piyasa yazmakta. Limit, siz bir miktar belirleyebilirsiniz veya şu anda olduğu miktarı en yeni diyerek seçebilirsiniz. Ben genelde piyasayı kullanmaktayım. Piyasa dediğinizde şu andaki anlık olarak fiyatını ele almakta. Görmüş olduğunuz gibi şu anda yaptığımız işlemde nötr durumdayız. İsterseniz buradan hızlı kapat diyerek şu andaki fiyatından hızlı bir şekilde kapatabilirsiniz. Veya şu şekilde de yapabilirsiniz dostlar. Ben yatarken on altı bin sekiz yüzden işlem açıp short işlemi açacağım ve on altı bin dört yüzde satılmasını istiyorum. Lakin yatarken işleme bakamayacağım için buraya geldiğinde otomatik olarak elimdeki satılsın, yani işlemin pozisyonum kapatılsın. Onun için hemen buraya nerede pozisyonun kapatılmasını istiyorsanız o tutarı giriyoruz. Örnek veriyorum on altı bin üç yüze geldiğinde benim elimdeki pozisyon tamamen kapatılsın. yüzde yüzü seçtim. İsterseniz yarısını vesaire çeyreğini de seçebilirsiniz. yüzde yüzü seçtim. Buradan short kapat diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi açık emirlere alındı dostlar. on altı bin üç yüz dolara geldiğinde benim elimdeki aktif pozisyonum kapatılacak. Karla kapatılacak tabii ki. Bu videomuz da bu kadardı dostlar. Bu videoda Mexc Global borsasında vadeli işlemleri tanıttık. Vadeli işlemleri anlatmaya çalıştık. Aslında o kadar da zor bir şey değil dostlar. Dediğim gibi kesinlikle bu video yatırım tavsiyesi içermemektedir. Çünkü çok çok riskli. Elinizdeki parayı tamamen kaybedebilirsiniz veya bir anda iki x, üç x, beş x, on x bile yapabilirsiniz. Umarım videoyu beğenip kanalımıza abone olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.